Herkese iyi kahvaltılar. Günaydın.
Teşekkürler, buyur abim.
Karbonhidrat burada.
Bitti mi kahvaltı?
Bitti.
Rehber Ali Göçer dedi ki 45 dakikanız var, ona göre yemeğinizi yiyin.
Kusura bakmasın, ben bitti demeden bitmez.
Evet, Kıymet Hanım'ı duydunuz. Cengiz Bey sizce?
Daha yeni başladı kahvaltıya.
Ondan dolayı ben bitti demeden bitmez diyor.
Ondan diyorum ben bitti demeden.
İzzet, sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Yeni başladık.
Yeni başladık.
Daha bitmez.
45 dakikadan fazla olacak o zaman bu kahvaltı.
Grup uyacak bize.
Aynen.
Grup uyacak bize.
Kanyoncudur kendi. Beni kırmadı. Bugün buraya geldi.
Evet, İzzet'in misafiri.
Evet.
Biz Bize Trekking grubuna geliyor Antalya'dan. Evet sevgili Ahmet, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Kanyoncu.
İstanbul mu Antalya mı?
Antalya.
Antalya. Nem burada çok yüksek. Antalya'da var mı bu kadar? Yok.
Yok bu kadar yeter yavrum.
Daha iki misli.
Aşırı sıcak var bizde.
Evet.
Kaç yıldan beri kanyon var?
12 senedir.
12 yıl.
Evet.
Ama bugün biz biraz lay lay lom yürüyeceğiz.
İyi, çok güzel.
Yani 12 kilometre değil, 7,5-8 kilometre yürüyeceğiz.
<laughs> Ha, iyi.
İstanbul'da ilk yürüyüş mü bu?
Yok, geliyorum arada. Yürüyüşlere geliyorum.
Arasında geliyorsunuz.
Evet.
Farklı gruplara katılıyorsunuz.
Farklı gruplar.
İstanbul'daki parkurlar mı daha iyi, Antalya'daki mi diyelim o zaman?
Antalya daha iyi tabii.
Antalya daha iyi diyorsun. Parkur neresi geliyor akla?
Antalya'da Likya yolu.
Likya, bravo.
Evet. San Paulo yolu.
Likya yerli ve yabancı turistin bir de profesyonel bir parkur orası.
Evet. Evet.
Güzel rotalar var.
San Paulo yolu var.
San Paulo, evet.
Evet.
Yani zaten İstanbul'daki grupların çoğu Antalya'ya her yıl düzenli şekilde etkinlik açıyor.
Kanyon. Likya yolu özellikle.
Likya vazgeçilmez.
Evet. Vazgeçilmez.
Görüşeceğiz tekrardan.
Teşekkür.
Cem burada. Deniz burada. Efendim öncelikle afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Biz bize trekking, Serindere kanyon yürüyüşü diyelim.
Buyurun.
Deniz, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Muammer abi.
Heyecan var mı?
Evet, ilk defa olacak benim için.
Şöyle bir lokma ikram edelim.
Birçok grubun buraya etkinlik açtığını biliyoruz. Tercih bugün biz bizeden yana yapmışsınız. Hatta 2-3 grubun daha burada etkinliği bugün var. Bir de bugün İstanbul genelde Nusretiye Şelalesi'nde 3 grubun etkinliği var. Şimdi kanyon yürüyüşü tecrübesi var mı öncelikle?
Hayır, benim ilk deneyimim olacak ve çok heyecanlıyım, evet.
İlk deneyim. Zaten deneyimli insanlar var. Artin Bey geldi bu arada, hoş gelmiş. Artin Bey günaydın.
Hoş bulduk, günaydın.
Kanyon yürüyüşü daha önceden var mı?
İkinci olacak bu.
İkinci olacak.
İkinci olacak. Bakalım ya. Zevkli olsun, güzel olsun.
Şimdi normalde burası 12-13 kilometre ama bizler bugün 8 kilometre yürüyeceğiz.
Hep beraber.
Yani en azından yorulmayacağız.
Kısa bir taneye katıldım.
Diyoruz ki kim bu işi çok iyi yapıyorsa onun peşinden ayrılma.
Evet.
Bilal'in peşinden ayrılmamak lazım.
Cem her zamanki gibi
Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
formunda yine.
Artin Bey, Cem tam tesisat gelmiş.
Her zamanki gibi formunda. Evet.
Yani tesisat o biçim, can yeleği var, bot var, gözlük var, telefonu muhafaza edecek kılıf var.
Var. Var. Deniz gözlüğü var. Var. Var.
Başka?
Evet.
Daha ne olsun?
Sağ ol, her şey hazır geldik.
Aman dikkat et, nazara gelme Cem.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Etkinlikle alakalı kısa bir değerlendirme alsak.
Bu grupla yeni tanıştım. Güzel arkadaşlar, güzel dostluklar var. Kanyon benim bu üçüncü yürüyüşüm. Yani tecrübeli, alışık olduğum bir ortam. Güzel bir parkur bekliyoruz inşallah. Dost.
8 kilometre yürüyeceğiz.
Gidiş dönüş olması beni biraz şey yaptı. Normalde biz A noktasından B noktasına yürüdüğümüz için alışık bir ortam. Bir de bu şekilde deneyeceğiz. Arkadaşlara çok teşekkür ederim.
Şimdi genel anlamda gerekli ekipman, teçhizat olmadığından dolayı grup sorumlusu rehberimiz Ali Göçer Bey, yani riski, yani grubu riske atmamak için ondan dolayı parkuru kısa tutacak.
Teçhizat, evet. En aza indirmek için, en aza indirmek için böyle bir, evet.
Bir nevi gezeceğiz ve serinleyeceğiz.
Aynen. Teşekkür ederiz.
Hepinize afiyet olsun efendim.
Buyurun.
Teşekkür ediyoruz. Yapanın eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Sarmalar arkadaşlar. Börekler var, çörekler var, kekler var, kurabiyeler var. Deniz eline sağlık. Teşekkürler. Cem sen ne getirdin?
Börek getirdim.
Sen sevgini mi getirdin?
Ben börek getirdim.
Hadi bakalım.
Sevgiyle börek yaptım.
Herkese teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Öncelikle arkadaşlar katılımcıların birçoğu Artin Bey çay geldi. Deniz kurabiye yapmış, kek yapmış arkadaşlar. Gerçekten buraya gelenlerin birçoğu el emeği göz nuru denir ya, hanımlar marifetli. Biz Bize Trekking etkinliğindeyiz sevgili arkadaşlar. Grup bugün Serindere'de yürüyecek. 8 kilometrelik bir parkur. Gidiş geliş. Kolay bir parkur olduğu zaten bizler biliyoruz daha önceden yürüdüğümüzden dolayı. Öncelikle Biz Bize Trekking grubunun haftaya arkadaşlar Heybeliada'da 3. kuruluş yıl dönümü var. İzzet bir vesileyle Heybeliada'ya gidiyor ve orada salaş bir işletmeyle muhabbet sohbet ediyor. Derken diyor ki arkadaşlar biz bir gece organize etmek istiyoruz. Sizin mekanı tutalım mı? Mekan sahibi diyor ki abi diyor anahtar sizde diyor. Ne zaman isterseniz buyurun kapımız açık. Bundan dolayı Biz Bize Trekking grubu 3. kuruluş yıl dönümünü Heybeliada'da canlı müzik dinletisi eşliğinde yapacak. Sanıyorum mekana katılımcılar mekana müzik ve hizmetten dolayı 200 TL ücret ödeyecek ve sonrasında yanınızda getirmiş olduğunuz her ne varsa onları orada afiyetle yiyeceksiniz ve eğlencenin doruğuna, has safhaya çıkmış olacaksınız. Gruplar bildiğiniz gibi arkadaşlar her yıl etkinlik açıyor ve kuruluş yıl dönümlerini kutluyor. Bu mekanı da İzzet arkadaşımız bulmuş. Bakalım doğrusu ben buraya daha önceden gittim mi gitmedim mi bilemiyorum ama bildiğim o ki İzzet yaş tahtaya basmaz diyorum.
Siz ne hediye kutusu derken ne hediye?
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Mutlu günler, mutlu hafta sonları.
Size de teşekkür ederiz.
Biz bize trekking, Serindere, kanyon yürüyüşü etkinliği. Kısa bir değerlendirme alsak.
Değerlendirme şimdilik güzel değil mi? Bitince bir daha bir röportaj verelim. <laughs>
Şimdi görmediğim, bilmediğim, yürümediğim yer hakkında ne söyleyebilirim diyorsun değil mi?
Yani.
İlk kez yürüyeceksiniz.
Ama grup ambiyans şimdilik güzel.
Güzel.
İnşallah.
Dostluk var, arkadaşlık var.
Evet. Ondan sonrası da gelir zaten.
Nezaket var ve herkesin birbirine yanında getirmiş oldukları gıdaları ikramı var.
Evet. Evet. Ondan sonrası da gelecek zaten inşallah.
İsim alabilir miyiz?
Meral.
Meral Hanım. Kanyon'da tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz kanyonda.
Böyle alıyorum.
Kıymet bu ne itifat, bu ne itifat.
İdare.
Yani İzzet her etkinlikte 3 kilo veriyor vallahi.
Teşekkürler.
İzzet'e dediniz ki ben kulaklarımla işittim.
Çok yakışıklısın dedi.
İkiniz de çok yakışıklısınız.
Benim arkadaşım evet hem çok yakışıklıdır hem de kalbi çok güzeldir. Çok iyi bir
Olmaz böyle şey ya.
Ama kadınlar da güzel.
dosttur. Yani evet.
Evet.
Olmaz böyle şey ya.
<laughs> Önemli olan şurası.
Beni kazıkla.
Duydun mu?
Artin Bey, bakın Kıymet Hanım diyor ki ikiniz de çok yakışıklısınız.
Ha.
Ama sizlerden bir yanıt gelmedi.
Sağ olasın. Böceğin yanında bir çiçek lazımdı.
İzzet utancından kaçtı.
İyi.
Çok utanır, çok utangaçtır.
Çok utangaç.
<laughs> Hiç sorma.
Damat çok utangaç.
İzzet, ben beğenmedim burayı.
Nerede benim değerli dostum?
İzzet.
Gel böyle.
Sol tarafı.
İzzet.
İzzet. İzzet gel böyle İzzet.
Şimdi Kıymet Hanım ne dedi duydunuz mu?
Duymadım. Ne dediniz hanımefendi?
Gel böyle İzzet. İzzet
Dedi ki
Dedim benim kardeşim çok yakışıklı.
gel böyle. Gel böyle. Güneş bana
siz şimdi
Benim.
vurmuş, ben güzel çıkmamışım. Yok olmaz.
fotoğraf çekiliyorsunuz.
Yeniden. Gel sen de buraya.
Evet.
Tamam mı?
He. Hadi şimdi.
Kıymet Hanım dedi ki ikiniz de dedi çok yakışıklısınız dedi ama sizlerden yanıt gelmedi.
Ha.
Aa, Kıymet Hanım, sen de çok güzel bir hanımefendisin.
Benden yanıt geldi. He.
Teşekkür ederim kardeşim.
Kalbinde, yüreğinde, yüzünde, her şey.
İzzet benim çok iyi bir dostumdur.
Ben iki böcek dedim, bir çiçek
Çok iyi bir arkadaşımdır.
Artin
İkisini de
olması lazım.
Bey de bizzat.
insan olarak çok severim, çok da saygı duyarım.
Sağ olasın.
Arkadaşlar bizler burada evet gerçekten bir aile havasındayız.
Kısa zamanda tanıdık ama iyi tanıdık he.
Yani burada ilgi var, alaka var, aşk var, meşk var, muhabbet var, sohbet var. Fakat her şeyden önemlisi arkadaşlık ve dostluk var.
Her şey var da bir tek aşk yok burada.
Rambo gibi olmuşsunuz valla.
Burada aşk olmasın bence.
Dostluk var arkadaşlar.
<laughs>
Yok şimdi aşk birileri için var. Bekarlar için var.
Evlilerden bize sıra gelmiyor ki abi.
Bak Cem geldi. Cem hoş geldin Cem.
Ha geleceğim, geleceğim. Hoş bulduk.
Sen kaçırdın.
Gel.
Neyi kaçırdım?
Ya güneş vurmuş bana, bembeyaz çıkmışım ya sen ya.
Şimdi Kıymet Hanım Artin Bey'le İzzet'in fotoğrafını çekiyor.
Evet.
Dedi ki ikiniz de çok yakışıklısınız dedi. Ama bizim delikanlılar bu iltifatı işitmedi.
Ha, duymadılar mı?
İşitti de
Duymazlığa
Duymadılar
utandılar.
gelmişlerdir.
ama ben duyurdum onlara.
He.
Gel Kıymet gel.
Ben varken bunların esamesi mi okunur arkadaşlar yani?
Vallahi biz şimdi Sevgi Hanım'ı
Bunlar varken.
Gel gel.
grubuna üçüncü kez geldik.
Sen ortaya gel. Gel.
Aile gibi bizi kabullendi, arasına aldı.
Oo.
Sağ olsun. Hiç yabancılık çekmiyoruz.
Vallahi burada geçilmez yani.
Hiç yabancılık çekmedik.
Ters istikamet.
Çünkü sanki İzzet seni yıllardır tanıyor gibi biliyorum da.
Ters istikamet dedim ben.
Seni de Cem'i tanıyorum da.
İyi, ne güzel.
Seni de tanıyorum.
Cem çok medyatik arkadaşlar.
Harika bir aile ekibi olduk.
Aynen öyle oldu.
Ne güzel.
İzzet keza öyle. Sevgi zaten grubu var biliyorsunuz.
Ne güzel.
Ali Göçer'le beraber organizasyonlar yapıyor.
He? Bakıyorum he.
Kıymet Hanım, o da Biz Bize Trekking grubunun müdavimlerinden.
Bakıyorum.
Artin Bey, evet son 2 haftadan beri Biz Bize Trekking grubuna geliyor.
Ne zamandan beri?
O da böyle boş zamanlarında efendim fotoğraf çekiliyor.
Adayı yapalım, adayı reklamı yapalım.
Ben de onlarla sohbet ediyorum.
Adada gene çok güzel bir organizasyonumuz var. Bekliyoruz. Mangal, müzik, canlı müzik.
Reklamlara girdik. Reklamlara girdik.
Haftaya cumartesi günü Heybeliada'da 3. yıl dönümümüzü kutlayacağız. Bütün dostları davetli, bütün dostlarımız davetlidir.
Herkes gelsin
Her zaman diyoruz ki
Herkesi bekliyoruz.
lütfen.
arkadaşlar, Biz Bize Trekking grubunu takip ederseniz haftaya cumartesi günü 3. kuruluş yıl dönümünü canlı müzik eşliğinde Heybeliada'da siz de eğlenmiş olacaksınız.
Bitireceğim size dedi.
Tahtası.
Hacı'yı da çarşıya göndermişem, tavukları pişirmişem, Hacı'yı da çarşıya göndermişem.
Sesi İzzet arkaya gönderdi.
Tempo tempo. Hadi.
Hayatımda gördüğüm en erotik şarkı.
Hasan abi geçen hafta da söylemiştim.
Suyun içinde böyle bükülmesin.
Ya.
Bunu ne yapacağım muhabbeti?
Neyse alın. Yani ben Biz Bize Trekking grubu Serindere Kanyonu yürüyüşü birazdan başlayacak. Kanyon yürüyüşüne katılacak olan katılımcılar gerekli ekipmanları hazırlıyorlar. Birazdan yapılacak hazırlıklar sonrası rehberimiz Ali Göçer nezaretinde yürüyüş başlamış olacak. Bugün Serindere'de arkadaşlar iki farklı grubun etkinliği var. İki grup da İstanbul'dan geliyor. İstanbul'dan Yudof ve Biz Bize Trekking grubu Serindere parkurunu tercih ederken Nusretiye Şelalesi'nde de 3 farklı İstanbul grubunun etkinliği yapılacak.
Kaybolmuş.
Suat en tecrübeli katılımcı.
Muammer'cim. Şimdi şöyle, bütün arkadaşlar çok iyi, ben öyle görüyorum. Hepsi dinamik. Çok rahat bir parkur burası. Yani dere yürüyüşü yapılacak en güzel ve en rahat parkur.
Yani yeni yürüyüşe başlayanlar, kanyonda yürümek isteyenler, herkes yürüyebilir.
Çok rahat yürüyebilirler. Tabii tabii, çok rahat. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Renk katıyorsun, güzellik katıyorsun Muammer'cim.
İnşallah ileriki şeylerde görüşmek üzere.
Bir de geçen yıl 32. yıldı yürüyüşe başlayalı. Bu yıl 33 mü oldu?
<laughs> Devam ediyor, devam ediyor.
33.
Devam ediyor.
O zaman diyorum ki nice 33 yıllar çağırıyor, kaçalım.
İnşallah hep. Tamam inşallah. Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Ya burada iğrenç.
12, 15,
14, 16,
17,
18,
19, 24,
20,
25, 26,
27,
28, 29,
31
ve 32.
32.
Ne demek ya?
Beni çekin.
Ya mesela ben
Ali abi.
Geç abi. Serindere kanyon yürüyüşü etkinliği 10 dakika önce başladı. Kanyona girdik. Dışarıda inanılmaz bir sıcaklık ama kanyonun içi ferah. Buz gibi bir su. Sevgili arkadaşlar, Biz Bize Trekking grubu bugün Serindere'ye tam tamına 32 katılımcıyla geldi. Aslında 40-45 mevcut vardı. Son dakikada olan iptaller nedeniyle 32 kişi bugün Biz Bize Trekking grubuyla Serindere Kanyonu'nda yürüyüşe ben de varım dedi.
Ne yapmış ya?
Hayır, her arka tarafında büyük bir kayalık vardı.
Bak o beyaz.
Aa, Burası daha uygun diye.
Sus kız, devam et. Hadi.
Selim, şöyle alsana lütfen.
İsterseniz elinizi verin. Elinizi verin.
Derinler bizi korkutmuyor.
Elini ver isterseniz. İyi.
Sevgi Hanım var, bizi dikkatli çekiyor.
Çıkamayanlara yardımcı olun arkadaşlar.
Gelin böyle. Ben burada. Abi tutayım mı? Yok gerek.
Ben sağlam aldıktan sonra sağlam dur.
Abi oraya değil buraya gel.
Yok.
Kanyonda yürümek nasıl bir duygu?
Kanyonda yürümek çok zormuş ama çok keyifli bir manzara. Başka bir yerde göremeyeceğimiz bir yer.
Ama ben size bir ipucu vereyim.
Buyurun.
Bu gelmiş olduğunuz kanyon en kolay kanyon yürüyüşü.
En kolayı bu mu?
En kolayı bu.
En zoruna gitmeyeceğim, o kesin.
En zor kanyonda İzzet yürüyor çünkü İzzet şu an arkanda.
<laughs> Kesinlikle en zoruna gitmeyeceğim. Bu bana yetiyor.
Bir de ayaktayken sen.